Evet, tekrardan merhaba. Ee, My Dewam izleyicileri, sevgili arkadaşlar. Ee, beyin fonksiyonları çok önemli bizim için ve beyin fonksiyonlarını etki eden bütün parametreleri biz çalışıyoruz. Yani buna ciddi emek sarf ediyoruz. Öyle merdiven altı işle yapmak istemiyoruz. Neden? Çünkü bor etkili beyin fonksiyonu ama hangi bor etkili onu siz bilmiyorsunuz. Yani gübrede kullanılan, cam sanayide, endüstride kullanılan tonajlı boru çuval çuval içiyorsunuz kaşık kaşık. Ay bana iyi geldi, şöyle oldu, böyle oldu. E, su içsen de iyi gelebilir sana bazen, değil mi? İnsana böyle aldatılıyor. Bu ağır metal toksitesi var bu ürünlerde biliyorsunuz. Asla kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Uygun da bulmuyoruz. Bunu da zaten yayını şimdi yaptım. Uluslararası yayın çıkaracağım. Ve o ısrarla bu şeye rağmen, yani eczaneden boraks alıp çuvalla, boraksı paketle alıp elli lira yüz lira onu içenleri de gözüne sokmak istiyorum. Bunda ağır metal kirliliği var. Bu endüstriye bir ürün. Bu içilmez arkadaşlar. Biz dedikçe siz oraya yöneldiniz. Çünkü ucuzcusunuz. Türkiye ucuzcudur. Bu çok kıymet vermeyici bir şey. Biz buna çok üzülüyoruz. Niye? Emeğe saygı yok çünkü. Kolaylık var. Hızlı para kazanma var. Instagram var. Biri sallıyor, biri alıyor. Şimdi biz beyin fonksiyonları için borun yanına tabii altın da ilave ettik. Kolloidal altın. Bu özellikle beyindeki hasar gören hastalarda, Alzheimer demans hastalarında ve otistik, e, otistik hastalarda ya da engelli bireylerde beyin fonksiyonu iyileştirme çok kıymetli bir parametre arkadaşlar. Burada iletkenlik katsayısı ölçebiliyoruz biz. Yani kana girdikten sonra aşağı yukarı üç gün içinde kana girme oranı yüzde yirmi ile yüzde yirmi üç arasında giriyor. Burada beyin fonksiyonu iyileşiyor, aktivasyon haline geliyor. Yani ondan sonra e, hızlı düşünme geliyor. Hasarlar onarılıyor. İşte bu ürün kolloidal altındır arkadaşlar. Kolloidal altın mı bor karışımı beyin fonksiyonu iyileştirmek için kullanacağımız yegane üründür. Başkaları karış, karıştırmayın. Biz çünkü bu konuda çalışıyoruz, emek sarf ediyoruz ve doğru ürünü size buluşturuyoruz. Bunun için beyin fonksiyonunuz iyileşmesi bize söyleyin. Biz bunun e, kandaki iletkenlik katsayısını ne kadar artırdığını ölçebilecek bir deneyime sahibiz. Yani Instagram satıcısı değiliz, Fatma teyze değiliz biz yani. Ciddiye almanızı istiyorum. Ben burada çok rahatsızım. Çünkü Türkiye dolandırıcı bir ülke. Siz de çok seviyorsunuz. Ha hi hi, olur olmaz, şöyle oldu böyle oldu. Şurada şöyle bir yer var. Şu iç suyu için daha iyi olur bu. Ya arkadaş olmaz yani. Bir yerde bir su var, içilecek, çok iyi olacak. Olma, içen çok iyi görmüş. Olur mu yani? Konsantrasyon bunun on katı, yirmi katı, elli katı. Tabii hasar göreceksiniz daha sonra. Yani öyle öyle olsaydı dozla E, her şey alınsaydı ilaç olmazdı. Arkadaşlar lütfen dikkat edin bu konulara. Ben defaten uyarıyorum ama ciddiye almıyorsunuz. Almayan çok sayıda insan var. Çok üzülüyorum. Çünkü burası Türkiye. Bilimin hiçbir kıymeti olmadığı bir ülke. Biz burada yegane savaşçılardanız. Lütfen akıllıca e, davranın. Kendinizi boş boşuna heba etmeyin. E, bu ürünü mutlaka tanıtın. İnsanlara ulaştırın arkadaşlar.